Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenir, kanalıma abone olur, desteklerinizi esirgemezsiniz. Bugün sizlere yeni Ford Tourneo Connect Titanium modelinin ufak bir videosunu çekme gereği duydum. Aracın fiyatı düştü bu arada. Bunu da dile getireyim arkadaşlar. Şu an aracın fiyatı biraz daha düştü. Yeni bir araç, şu an test arabası olarak plakamızı taktık ve kışa hazırlık olarak da sıfır jant ve kış lastiklerimizi de bu şekilde monte ettik bu araca. Bu araç burada Almanya'da dilerseniz test edebiliyorsunuz. Dilerseniz de satın alabiliyorsunuz. Çünkü fiyatı biraz düştü. Plaka takıldığı için, yani araç açıldığı için. Şöyle yan taraftan göstereyim. Tabii ki de burada araçta tanıtım olduğu için, yeni bir araç olduğu için yazımız Ford Tourneo Connect yazımız ve firmamızın reklamı da bu şekilde burada. Kış lastiklerini bu şekilde sipariş ettik. 4-5 ay kış lastiğiyle sonra diğer titanyum modeline ait olan jantlarımızı tekrardan araca monte edeceğiz. Havalar biraz daha ısındığı zaman. Şu an hava güzel ama ilerleyen günlerde havalar artık soğuyor. Yavaş yavaş kışa geçiyoruz. Burada da bilginiz olsun. Aracımız her zaman aracımız bahsettiğim üzere 2 litre EcoBlue ve 122 beygirlik güç üretiyor. Aracı ben test ettim arkadaşlar. Yani 200 kilometre falan bir yol yaptım araçta. İnanın bana 122 beygirinde 122'sini hissettiriyor bu araç 2 litre motorla. Performans olarak çok iyi ve konfor adına söyleyebileceğim en ufak bir şikayetim bile yok. Ön tarafı yine bildiğiniz gibi kanalda detaylı videosu var. Ben sadece size kısa bir video çekmek istedim. Bununla ilgili ve fiyatında düştüğünü sizlere söylemek istediğim için böyle bir videoyu gerek duydum. Yalnız sizin de söyleyeceğiniz gibi kış lastikler pek de hoş durmamış. Ama burada bu şekilde kış lastiklerine pek önem vermiyorlar. Yaz lastiklerimiz genelde orijinal oluyor. Kış lastikleri biraz daha böyle basit bir görünüme sahip oluyor. Her ne kadar test aracı olsa bile. Kapakları sipariş ettik. Şu an gelmediği için sizlere bu şekilde video çekiyorum. Bilginiz olsun. Aracı daha önceden kanaldan videosunu izlemişsinizdir. Dış görünüşü hemen hemen anlattıklarımla aynı. Bunun hakkında söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Asıl performansı ve 122 beygiri birazdan sürüşte sizlere anlatacağım. Ayrıyeten de teknik özelliklerini, yakıt bilgilerini ve fiyatından da sizlere bahsetmek istiyorum. Hazır dışarıdayken fiyat olarak da sizlere şunu söyleyeyim. Fiyat, daha önceki fiyatı 36.900 euro falan bir fiyatı vardı 01 araç olduğu için. Tabii ki de şu an plaka takıldı ve araç açıldığı için, trafiğe açıldığı için aracın şu anki fiyatı 34.900 euro fiyatı arkadaşlar. Burada şu an güncel bir fiyat olarak karşımızda. Bu Titanium X olarak geçiyor. Yani en dolu paketi Titanium'un, bilginiz olsun. Bunu da size buradan söylemiş olayım. Birazdan içeride sürüş modlarına ve sürüşüne, trafikteki akışına ve performansına da değineceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Direksiyona geçmeden önce sizlere şunu da göstereyim. Daha önceki videoda da söylemiştim. Katlanır aynalarımız ve anahtarsız girişimiz mevcut değil ama katlanır aynalar mevcut, bilginiz olsun. Girdiğimiz zaman burada AGR koltuk sistemi mevcut demiştim diğer videoda. Gayet konforlu ve buradan da koltuk başlığını ayarlayabileceğimiz, yüksekliğini ayarlayabileceğimiz bir düğme vardı. Burada diz mesafesini, yani uzun sürücüler için ayarlanabilir iki katmanlı bir yani ayarlanabilir iki katmanlı bir diz mesafesini ayarlayabileceğimiz AGR koltuk sistemleri. Tabii ki de buradan sırt ve bel desteğini sağlayabileceğimiz elektrikli koltuğumuz mevcut burada. Bunu size önceden bunu göstermiştim. Yine de söyleme gereği duydum. Far ayarlarımızı buradan tuşlarla yapabiliyoruz. Yani aktif edebiliyoruz. Bunu da sizlere buradan göstereyim arkadaşlar. Size öncelikle şunu da söyleyeyim. Tam dolu depoda 900 kilometrelik bir yol yapabileceğimizi gösterdi araç bize. Ben plakayı taktığımızda ve yakıtı fulllediğimde bu araçla bayağı bir test sürüşü gerçekleştirdim ve yüksek performanslı devirleri yüksekte de kullandım. Gayet performanslı, güzel bir keyif veriyor. Konfor olarak da sürüş keyfi olarak da üstüne söyleyebileceğim bir söz yok. Bilginiz olsun. Daha önce de ben Transit Tourneo Connect modellerini sürmüştüm. Kullandım. İyi bildiğim için söylüyorum. Bu araç biraz farklı olmuş. Tabii ki de görünüşü kediye benzese de çok farklı bir sürüş modu mevcut. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Şu an buradan sağ taraftaki kumandadan ayarlarımıza baktığımızda Bize burada ne kadar kilometre yaptığımızı gün içerisinde ve dizel AdBlue olduğu için ne kadarlık AdBlue kilometremiz var, onu bizlere gösteriyor. Burada tabii ki de yağ sıcaklığını gösterebilen, şu an 880 kilometre deniliyor. Tabii burada da 7.1 yakıt bilgisi gösteriyor ama bu düşüyor arkadaşlar. Çok yüksek bir devirde kullandığım için bu arabayı, yani bunu normal bir sürüş moduyla bu yapılan kilometreyi düşürtebilirsiniz. Yani 5.7 litre 100 kilometrede biraz yüksek tabii ki de. Buraya baktığımızda bildiğimiz Apple CarPlay ya da Android CarPlay destekleyen, şu an benim telefonum bağlı olduğu için buradan navigasyondan direkt Google Maps üzerinden kablosuz bağlanabiliyorum. Buradan da telefon aramalarımı, mesajlarımı okuyup bu tarz işlemlerimi telefona erişmeden buradan yapabiliyorum. Bu da gayet çok güzel olmuş. Açma kapama düğmesi bu şekilde burada. Klima ayarlarını buradan sıcaklığını soğukluğunu ayarlıyoruz. Bu araçta koltuk ısıtma var, ses açma kapama ve çift taraflı bir klima ayarları mevcut. Şu an burada bu şekilde. Aşağı tarafta bildiğiniz üzere iki tane Type-C kablomuz var ve 12 voltluk enerji çıkışımız burada mevcut. Burası bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Daha uzun telefonlar için düşünülmüş kablosuz şarj bu şekilde burada, yani gayet düzgün bir şekilde telefonunuzu oraya koyabiliyorsunuz. Tabii ki otomatik vites olmadığı için, otomatik vitesimiz bulunmadığı için şu an manuelle sizlerin karşısındayım. 6 ileri manuel bir vitesimiz, şanzımanımız mevcut. Anahtarımızı da daha önce de göstermiştim. Buradan anahtarımızı da göstereyim. Volkswagen'in ama Ford logosunun olduğu dokunmatik hassasiyeti veren bir anahtarlığımız var. Elektronik el freni ile geliyor. Bardaklıklarımız burada, küçük bir gözümüz var. Bu olayı sizlere göstermiştim. Öne, ileriye, hatta dilerseniz yüksekliğini de ayarlayabileceğimiz bir orta konsolumuz mevcut arkadaşlar. Birazdan test sürüşüne geçeceğim. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Bunu da buradan sizlere göstermek istedim. Birazdan yolda görüşürüz arkadaşlar. Şu an araç içinden arkadaşlar anlatabileceğim, araç gayet sessiz bir şekilde bizleri karşılıyor. Direksiyon simidi gayet güzel. Direksiyon tepkileri ve gaz tepkileri çok iyi. Hani hafif bir gaza bastığımızda devirleri en üste getiriyor. Böyle bir güç bizlerle. 2 litre dizel 122 beygirlik Motorun yani beygirin, gücün tamamını bizlere hissettiriyor bu araç. Bilginiz olsun. İç aydınlatma ve dış aydınlatmaları ben gece de bu aracı kullandığım için biliyorum. Gayet başarılı LED xenon farlarla yani güzel bir işçilik bizlere sunmuşlar. Araç fiyat olarak düştü. Bunları size söylemiştim. Yani açıldığı için araç fiyat 35.000 euroya yani 34.900 euroya kadar düştü. Bu da güzel bir fiyat. Yani burada iyi bir fiyat diyebilirim. Böyle bir aracın, böyle bir kalitenin bizlere sunduğu değer diyorum. Buradan sizlere bunları da söylemiş olayım. Direksiyon üstündeki kumandalardan istediğiniz gibi yol bilgisayarlarını kontrol edebilir, sürüş modlarını aktif edebiliyorsunuz. Yani güvenlik ve konfor adına bu araca her şeyi koymuşlar. Titanium'un en dolu paketi olduğu halde böyle bir paket, yani güç, konfor bizlerle, bilginiz olsun. Yani manuel vites biraz zorluk çekiliyor. Ben kullanırken pek fazla sevmiyorum. Otomatik daha iyi benim için otomatik olarak. Ama bu manuel vites geçişleri de çok kısa. Yani öyle bizi yoracak bir vites geçişleri yok. Bilginiz olsun. Gayet rahat bir vites geçişleri bizlere sunulmuş. İç aydınlatma ışığı, yani bu gösterge panelinin aydınlatmaları da bildiğimiz Volkswagen Caddy'den hemen hemen aynı. İçeride aydınlatma ışığı ya da bu pedallerde ve kapı içlerinde aydınlatma ışığı göremedim. Bunu da sizlere buradan ileteyim. Yani ambiyans aydınlatması yok bu araçta. Şunu söyleyebilirim. Araç hareket ettiğinde otomatik belli bir kilometreyi geçtiğimizde otomatik kapıları kilitliyor. Bu da gayet başarılı, gayet güzel bir detay. Yani bizim eski Ford Connect'lerde pek sık karşılaşmadığımız bir detaydı. Yani bu araç titanyum kış paketi dahil ve aile paketi, teknoloji paketi olarak hemen hemen her şey araçta mevcut. Bunu da sizlere buradan söylemiş olayım. Sürüş olarak kesinlikle ve kesinlikle yani 100 üzerinden 100 verebilirim bu araca. Böyle performanslı ve konforlu bir Tourneo Connect sürmedim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Birazdan da sizlere buradaki tuşlardan bilgiler vermeye çalışacağım.
Araçta arkadaşlar şerit takip asistanı olduğu için, yani şerit dışına çıktığımızda bizi tekrar şeride sokuyor. Bu da güzel bir olay. Güzel bir opsiyon. Bu benim için böyle. Yani burada konfora ve güvenliğe bayağı bir önem verilmiş bu araçta. Bunu da sizlere buradan ileteyim. Sürüş keyfi olarak söyleyebileceğim hiçbir kötü analizim yok. Gayet konforlu, sessiz ve rahat seyahat edilebilecek bir araç olmuş. Bilginiz olsun. Yakıt olarak şu an 6.8 gösteriyor. 100 kilometrelik bir şeyde yol kat ettiğimizde 6.8'lerde şu an, bilginiz olsun. Yani buradan baktığımızda, buraya geldiğimizde arkadaşlar, burada araçla ilgili bilgiler, telefon, medya oynatıcısı, navigasyonu buradaki ekrandan da navigasyona erişebiliyorsunuz. Herhangi bir adres girdiğinizde buradan da navigasyonunuza bakabiliyorsunuz. Bu da güzel bir olay olmuş. Burada bunu da sizlere göstereyim. Şu an araç bilgilerine erişebileceğimiz ekrana gelmiş bulunmaktayız. Her ne kadar Volkswagen ve Ford birlikte yapmış olsalar bile bu aracı gayet güzel bir işçilik çıkarmışlar. Özellikle süspansiyonları çok rahat ve konforlu arkadaşlar. En ufak bir kasiste bile hiçbir şey hissetmiyorsunuz bu aracı kullanırken. Konfor adına söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Aracı park ettim. Start stop olduğu için şu an otomatikman motorumuz kapatıldı. Yani motorumuz istop etti. Burada göstermek istediğim geri görüş kamerası. Vitesi boşa alsanız bile hemen kapanmıyor. Hatta biraz hareket ettiğinizde geri görüş kamerası tekrardan kapatılıyor. Dilerseniz buradaki tuşlarla aydınlatmasını, yani karanlık ya da ayarlarını, ekran ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Dilerseniz de böyle geniş açılı bir kamera sistemine sahip olabiliyorsunuz dilerseniz. Hem sağ hem ve sol, yani bir sokaktan çıkacağımız için ya da iki araba arasından çıkarken bunları kullanabiliyoruz. Burada da normal geri görüş kameramızı bu şekilde aktif edebiliyoruz. Burada park sensörlerinin sesini kısıp ya da açabiliyoruz. Buradan da direkt kapatıyoruz arkadaşlar. Yani ekranımız kullanışlı. Evet, ben bayağı zorlandım bu ekranı kullanırken. Şöyle söyleyeyim sizlere. Alışkın olduğum bir Ford ekranı, yani multimedya oynatıcısına adapte olduğum için, kullandığım araç Ford olduğu için Volkswagen'in bu touch ekranı beni biraz zorladı. Bunu da sizlere buradan ileteyim arkadaşlar. Şu özelliği çok sevdim. Buradan yorgunluk algılayıcı ya da şerit takip asistanı gibi özellikleri, opsiyonları aktive edebileceğimiz tek tuş güzel bir sistem. Burada tabii ki de park yardımı alabileceğimiz, bu da tek tuş güzel bir sistem. Yani klima ayarlarını buradan direkt yapabiliyorsunuz. Tek tuşla direkt girebiliyorsunuz. Çünkü diğer taraftan buradan menüden arayıp bulmamız gerekiyor. Bu tuşun buraya konması gayet iyi olmuş. Buna ön cam, arka cam ısıtma tuşlarımız, yani güzel bir sistem. Buradaki kısa tuşlar, yani kısa mesafeli tuşlar olarak düzenlenmesi gayet etkileyici ve kullanışlı diye düşünüyorum araçta. Söylemek istediğim pek fazla bir şey yok. Araç gayet konforlu ve sürüş keyfi bizlere olanak tanıyor. Bilginiz olsun. Titaniumlarda arka camlar kesinlikle açılmıyor ama Active modellerinde arka camlarımız sadece yan ve sağ ve sol kısımları açılıyor. Bilginiz olsun. Buradan da cam tavanı sizlere göstermiş olayım. İç aydınlatma ışıklarımız gayet güzel ve aynaların büyüklüğü gayet güzel ve geniş olması biraz daha bizleri iyi bir sürüşe hazırlıyor. Bunları da sizlere buradan göstermek istedim arkadaşlar. Küçük bir bilgilendirme videosuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Yardımcı olabildiysem sizlere, bir şeyler aktarabildiysem sizlere ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdilik bu videodan da bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalda diğer Titanium videosu mevcut. Hatta 7 koltuklu Active videosu da dahil. Dilerseniz oradan daha detaylı araçla ilgili bilgilere sahip olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.